Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kolay, basit bir bebek battaniye yapımının anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. üç buçuk numara olan tığım ile örgüme başlıyorum. Sizler hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle modelim için bir miktar zincir çekiyorum. Yeterince zincirimi çektim. Yuvaya battım. Bir sık iğne. Bir iki atladım. Üçüncü olan yuvaya battım. Bir sık iğne. İki zincir çektim. Aynı yuva içerisine battım. Sık iğne. Bir iki atladım. Üçüncü olan yuvaya battım. Sık iğne. İki zincir. Aynı yuva içerisine batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir iki atladım. Üçüncü olan yuvaya battım. Sık iğne. İki zincir. Yuvaya battım. Sık iğne. Bir iki üç. Battım. Sık iğne. İki zincir. Yuvaya battım. Sık iğne. Bir iki. Şöyle yuvaya battım. Kenar kısmı için sık iğnemi yaptım. Dönerken şöyle iki zincir çektim. Yönümü çevirdim. Şurada benim bakın iki sık iğnem, arada iki zincir olan boşluğum var. Bu yuvaya battım. Sık iğne, iki zincir, yuvaya battım. Tekrar sık iğne. Sık iğne, iki zincir, sık iğne. Tekrar bir sık iğne, iki zincir, sık iğne. Tekrar bir sık iğne, iki zincir, tekrar sık iğne. Tığın başını aldım. Sık iğne yerine arkadaşlar burada çok şöyle boyunu uzatmadan bir trabzan yapıyorum. Aynı boyda olması için. Tekrar bir iki zincir çektim. Yönümü çevirdim. Bir sık iğne, iki zincir, tekrar sık iğne.
Bir sık iğne, iki zincir, sık iğne. Tekrar bir sık iğne, iki zincir, aynı yuvaya sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar yaparak ilerliyoruz. Ve kenar trabzanımı yaparak şöyle ilerliyoruz. Ben şöyle kamera arkasına hazırlamış olduğum bu güzel modeli arkadaşlar şöyle bırakıyorum arkadaşlar, daha rahat görmeniz açısından. Çift taraflı, astar istemeyen güzel bir model. İster kız çocukları ister erkek çocukları için yapabileceğiniz güzel şık bir model arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.